En az 128 ülkeden ürün ithal ediyoruz. 28 gıda ürününde arz açığımız nedeniyle ciddi ithalat yapılıyor. İthalat zorunlu halde haksız rekabeti önleyecek bir anlayışla yapılabilir. Piyasada fiyat dengelemesiyle de olsa kısmen düşünülebilir. İthalat yerli ürünle rekabet edip kimi üründen daha yüksek fiyatta rafta yer aldığı da görülüyor. Ürün güvenliği artırılması için yerli üretimin korunması, ithalat bağımlılığının azaltılması hedef olmalıdır. AKP iktidarları ile ithalatçı bir anlayışla tarım tüketilmektedir. Gıda güvenliliğinde sorunlu noktadadır. İthal ürünlerde Akdeniz sineği, domates güvesi gibi zararlar da ülkeye ithal edilmiştir. Bunların yarattığı büyük zararlar da oluşmuştur. Bunlar gerekli biçimde gümrük girişlerinde kontrol edilse bu sorunlar oluşmayacaktı. Ayrıca canlı hayvan ve et ithalatı bu yıl patlamıştır. Geçmişte hasta hayvan ve bozuk löp etlerin ülkemize kontrol yapıldı dendiği halde girdiğinin örnekleri vardır. Bunun için de bu konuda denetimler daha artırılmalıdır. Güncel verileri sizlere soruyoruz. Ya TÜİK'e adres gösteriyorsunuz ya da ticari sır diyorsunuz. TÜİK'te ise bu yılın verileri yok. Şimdi soruyorum, 10 ayda ne kadar canlı hayvan, ne kadar et ithal edildi, ne kadar döviz yurt dışına gitti? Bunun ithal edenler kimler? Bunların kamuoyu tarafından bilinmesinde yarar var. Gümrük vergisi sıfırlanarak 2022 ve 2023 yılında ne kadar gümrük vergisinden vazgeçilmiştir? İthal edilen gıda ürün çeşit sayısı bu yıl ülkelere göre dağılımı ne kadardır? İthal üründe amaç fiyat dengelemek olduğu halde yerli üründen daha pahalı raflarda yer alması neden önlenmemektedir? Zeytin ağacı olmayan ülkeden zeytinyağı ithal ettiğimiz gibi ülkemizin bir ilin kadar olan yerden de canlı hayvan ithal etmek nasıl bir anlayıştır? Bunlarla ticari anlamda kurulan siyasi ilişkilere yönelik ülkemizin gıda olayı riskli noktaya doğru taşınmaktadır. Kooperatifçilik sil baştan ele alınmalıdır. Kooperatifçilik neredeyse anlamını, içeriğini, var olan durumunu yitirmiş durumdadır. Adı kooperatif, uygulamada kooperatif olmaktan başka bir noktaya sürüklenmiştir. Çukobirlik gibi, Taliş gibi, Antbirlik gibi, Trakya Birlik gibi kuruluşların içi boşaltılması ayrıca ülkede o anlamdaki çiftçinin, üreticinin desteklenmesi yanında tüketicinin korunmasını da sonlandırmıştır. Piyasa denetimleri yetersizdir. Bu anlamda yapılan denetimlerde göstermelik işler yapılmakta ama gerçekçi anlamda rafa vatandaş gittiğinde fiyatın neredeyse her gün değiştiğini görmektedir. Önce fiyatlar yükseltilmekte, göstermelik olarak fiyatlar düşürülmektedir. Ne kadar gıda ürünü ithal edildiğinde Bunların hangisi bozuk veya ne kadar yurt dışına geri iade edilmiştir? Bu verileri de açıklarsanız memnun oluruz. Fahiş fiyatla mücadele ettiğinizi söylüyorsunuz. Fahiş fiyat ne? Tarlada kilosu 1 lira olan kavun bir saat ötede kamyon üzerinde 10 lira, markette, zincir markette 16 lira. Bunun fiyatı 1 liradan 16 liraya kilosu geliyorsa burada fahiş fiyat var mı yok mu? Ekmek çeşidi, çeşit çeşit renk renk tanımlı, kilosu 30 liradan 130 liraya kadar artık ekmek var. Bu ekmeklerin bu kadar renklendirilip vatandaşın bir yerde ekmek üzerinde de soyulduğu bir gerçek. Keza akaryakıt istasyonunda sabah gelirken baktım simit 13 lira, poğaça 20 lira. AVM'ye gittim bir bardak çay 23 lira. Bunlar fahiş fiyat dediğiniz rakamlar bunları kapsıyor mu kapsamıyor mu? Bu bağlamda nasıl bir değerlendirme içindesiniz? Damacana su geçen sene 16 liraydı. Bu yıl damacana su 60 lira. Damacana su 80 kere dolar bir damacana. 80 kere dolmada bir kapağınla nakliyesi bu kadar fiyat artışı getirir mi? Çoğu da 150 kere doldurur. Ne denetimi var, ne kontrolü var. Vatandaş ne yapsın? Çaresizlikle o suyu da tüketiyor ama bari fiyat olsun, denetlensin. 2002 yılında 45 olan AVM sayısı sayenizde her ilçeyi bırakın köylere kadar indi. 5 büyük marketin şube sayısı 35 bini geçti. En azından yerel ürünlerin bu markette satış sorumluluğu getirsin ki oradaki üretici korunsun, kollansın. Bir de şu otomotiv yetkili servisleri var. Yani arabayı içeri sokmaya korkuyorsunuz. Neredeyse aldığınız fiyata araba tamir edilir hale geldi. Bunlara bakan çeken kimse yok mu? TÜVTÜRK var. Ona fiyatını çıkarmıştım. 2017'de 191 bin liraydı, 191 liraydı. Şimdi olmuş 1130 lira. Ya bu TÜVTÜRK'ün bütün ekipmanı, makinası bilmem orada olan her şey zaten kamu olarak verilmiş. Orada adam 5 dakikada bu kadar parayı nasıl oluyor da doğal olarak almış oluyor. Bu DİR kapsamında ithal edilip ihraç edilen ürünün toplamı ne? Bunlar da ithal edilen ürünlerde biraz önce söylediğim zaman gümrükle ilgili sıfırlama ne durumda?
Sayın Gürer, ilave bir dakika süre veriyoruz size.
Tamam başkan, söyleyecek söz var da bizim süremiz 5 dakika olunca bir konuya daha gireceğim. Rekabet Kurulu Başkanı sanırım buradaydı, gitti arkadaşımız.
Başkanımız nerede arkadaşlar?
Şöyle bir şey yaptırmış sağ olsun, bir kitap yaptırmış. Burada 100 yazınca, 100. yılı yazınca içinde
Sayın Gürer, bir saniye. Rekabet Kurulu'ndan kim var arkadaşlar? Nerede başkanımız?
biraz evvel buradaydı. Neyse iletirler başkanım, vaktini şey yapmayalım. Gelir mi? Şimdi Rekabet Kurulu'nun şu kitabı dağıtıldı. Güzel. İçini açınca adam, 100. yılı anan adam bir Atatürk resmini koyar. Kendi resmini koymuş.
Şimdi işe buradan baktığımız zaman zaten içindeki diğer verileri de değerlendirdiğimizde Rekabet Kurulu kendisi kendisinin dışındaki kurumlarla rekabet edip en kaliteli anlamda en pahalı ürün bastırmış. Ya bu bir şeyleri sen önleyeceksen önce kendinden başla. Şunu bir daha mütevazi biçimde yaptın. Bize de getir. O anlamda içindeki söylediği kesilen cezaların kaçı mahkemeden döndü? Bu konuda da bir veri yok. Acaba kestikleri cezaların hepsi ödendi mi ödenmedi mi? Bunun da bir açıklanması ihtiyaca muhtaç. Çünkü cezayı yazmak önemli değil, cezayı tahsil etmek önemli. Ayrıca buradaki kurumları ben inceledim. Hepsi marka ürünler. Yani kayıt dışından falan zaten bir şey yok ama bu marka ürünlerin de kesilen cezalar sinek vızıltısı gibi bir anlamı yok. Önemli olan raftaki ürünün rekabet kurulu tarafından vatandaşa uygun fiyatta gidecek düzenlemeye erdirilebilmesi.
Sayın Gürer, 2 dakika daha verdim.
Son cümleyi söyleyeyim.
2 dakika aldım bunu ben.
Soru cevapta da vereceğiz. Buyurun, toparlayın.
Şimdi rekabeti yaratan şartları oluşturanlar esnedikleri için örneğin marketlerin üstüne gidiliyor. Marketler göstermelik indirim yapıyor. Sonra ben o marketlere çok giden bir adamım. Genelde yaşamım sokakta olduğu için, insanların içinde olduğu için bir bakıyorum o fiyat cezanın sonrasında daha da artmış. Cezanın sonrasında o fiyat artacaksa niye rekabet kurulu oraya ceza yazdı?
Soru cevap kısmı.